Genel izleyici için uygundur.
C N N Türk ekranlarından herkese merhaba. Jinekolog operatör Doktor Süleyman Eserdağ ben. Her şeyden önce de tıp dünyasındaki önemli konuları alanında uzman hekimlerimizle konuşmaya devam ediyoruz. Bugünkü programımızdaki konuğumuz ortodonti uzmanı Doktor Cihan Çapan. Öncelikle hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Karantis, karantina sürecindesiniz.
Evet.
Evet, evet, kolay gelsin, sağ olun.
<laughs>
Bizler de iyiyiz.
Sağ olun. Hepimize.
Ee, öncelikle bu tabii ki e, global bir kriz, global bir hastalık, bir pandemiyle karşı karşıyayız. Koronavirüs enfeksiyonları ile ilgili. Ben e, tabii öğrenmek istediğim sizin alanınızla ilgili konular, e, bir ortodonti uzmanı olarak e, ağız ve diş sağlığı ve diş bakımı özellikle bugünlerde herhalde biraz daha önem kazanmış oldu. E, bu konuda neler söyleyeceksiniz?
Evet. Ee, sizin de dediğiniz gibi hani şu an dünya gerçekten olağanüstü bir durumdan geçiyor. Ee, bütün tıp uzmanlarının da söylediği gibi bu, e, kovid on dokuzdan korunmanın en etkili yolu, e, ellerimizi te- çok temiz tutmak, sabunla yıkamak. E, bir ikinci en önemli konu da elimizi, yüzümüzü, ağzımızı, burnumuzu ve gözümüzü ellememek. E, e, tabii bu çok, e, alışılagelmiş bir alışkanlık. E, hepimiz durup dururken elimizi konsantre olduğumuzu, elimizi işte ağzımıza götürüyoruz, burnumuzu, alnımızla oynuyoruz, saçımızla oynuyoruz.
Evet.
Bu alışkanlığımızı kesmemiz gerekiyor esasında. Çok dikkat etmemiz gerekiyor. E, vücudumuza açılan, e, yerler olduğu için esasında virüsün di-, direkt vücudumuza temas edeceği yerler olduğu için ağız, burun, göz gibi yerler önem kazanıyor.
Evet.
E, o yüzden de ağız hijyeni esasında, e, insanların bu dönemde biraz daha dikkat etmesi gereken bir konu açıkçası.
Önemli bir, evet konu.
O yüzden, e, biz her zaman söylüyoruz sabah akşam mutlaka dişlerimizi fırçalayalım diye. E, şimdi esasında her, e, yemek yedikten sonra esasında, e, ağzımızı çok güzel iki dakika boyunca fırçalamamızda çok büyük bir yarar var bu virüsten korunmak için.
Evet. Evet. Peki bir ortodonti uzmanı olarak e, bu dönemde tedavisi devam eden ortodonti hastalarımız da e, vardır. Bunlar için nasıl önlemler alınmalı, neler yapılmalı?
Hı hı. E, ortodontik tedavilerde şöyle bir, e, şansımız var esasında, çok böyle acil durumlarımız, e, olmuyor. Bu yüzden biraz esasında şanslıyız.
E, sonuçta hani şu dönemde de tekrar ben tedaviye başlayacağım gibi bir durum da yok açıkçası.
Evet, biraz erteliyoruz tedavileri genel anlamda.
Bunu öteleyebiliriz. Evet, erteleyebiliriz.
Evet.
Ama hali hazırda şu an ortodontik tedavi gören e, hastalarımız varsa e, bizim kurallarımız var. Bu e, dişlerin üzerine klasik ortodontide telleri kullanıyorsunuz biliyorsunuz.
Evet.
E, dişlerin üzerine biz bunları yapıştırıyoruz. Bu teller dişlerden ayrıldığı zaman, koptuğu zaman veya kırıldığı zaman esasında bizim için bir nebze acil oluyor.
Evet.
E, o yüzden de biz her bu telleri uygulamadan önce hastalarımızı bu uyarıda buluyoruz. U-, e, uygulaması gereken kuralları var. Mesela ısırma hareketi yapmaması gerekiyor.
Evet.
İşte çerez yememesi gerekiyor ki bu teller kırılmasın diye. Burada en önemli dikkat etmeleri gereken kurallar. Yani tellerin kırılmaması için, acil bir durum oluşmaması için bu kurallara sımsıkı, e, uymalarını ben tavsiye ediyorum.
Hı hı. Evet. Peki bu teller yerine alternatif çözümler, alternatif tedaviler var mı acaba önerilebilir?
Hı hı. Tabii. E, var. E, normal tel, klasik tel yerine şimdi artık şeffaf plaklar geliştirildi. E, tamamen hastanın, e, kendisini takıp çıkartabildiği, kendi dişlerinin yapısına özel olarak hazırlanmış olan dişleri çepeçevre saran şeffaf plaklardır bunlar.
Herhalde biraz daha avantajlı anladığım kadarıyla değil mi tedavilerde?
Bunda normal tel tedavisine göre hemen hemen hiç acil bir durum olmuyor. Çünkü yapılması gereken şu, e, normal hani bu Covid zamanı olmasa bile atıyorum biz hastalarımızı bu bir tane şeffaf plak kullanmıyor, bir seri kullanıyorlar. Atıyorum bir hasta diyelim yirmi tane plak kullanıyor. Bunu on günde bir değiştiriyor. Diyelim bana gelemedi, normal kontrolüne gelemedi hasta. Yapması gereken tek şey en son kullandığı plağı, e, hekimine gelene kadar takmasına devam etmek. Bu kadar. Yani esasında çok avantajlı bir tedavi.
Peki bunlar ağrılı işlemler mi? Yani bu plakların, şeffaf plakların takılması ya da daha zor bir işlem mi?
E, esasında değil çünkü, e, tamamen dijital bir uygulama olduğu için, e, her şey ölçülebilir. Diğer normal tel tedavisinde biz telle kuvvet uyguluyoruz ve bu homojen olarak dişlere aktarılıyor. E, bu şeffaf plak tedavisinde ise, e, ölçülebilir olduğu için, her şey dijital olarak dizayn edildiği için verilen kuvvet de esasında, e, daha önceden planlanabiliyor. O yüzden, e, böyle bir tele nazaran çok ağrısızı gibi bir olayla karşılaşmıyoruz. Ancak dişin hareket etmesi için tabii ki ufak bir kuvvet gelmesi gerekiyor. Biz buna biraz daha baskı gerilim şeklinde bir, e, kuvvet diyebiliriz ama ağrı söz konusu değil.
Değil. Peki Cihan Bey, e, bu e, plaklar herkes için uygun mu yoksa belli bir hasta grubu için mi daha uygun?
Genel olarak, e, hemen hemen herkese uygun diyebiliriz. E, yüzde seksen seksen beş kadar uygulanabilme kapasitesi
Kimlere önerilmiyor?
E, bunlar normalde de esasında ortodontik tedavi olarak ben buna bakıyorum. Yani hani tel takılmış veya şeffaf aparey ayrımı yok ama atıyorum aşırı derecede kemik erimesi varsa, dişi e, çevreleyen yapı kemik azalmışsa o zaman normal tel tedavisini de uygulamamızı ertelememiz gerekiyor.
Evet.
E, onun öncesinde yapılması gereken diş eti operasyonları vesaire gibi işlemler olabiliyor. Bu aynen şeffaf apareyler için de geçerli. E, o yüzden e, ikisi arasında çok fazla bir ayrım yok. Yani tel tedavisinin olmayacak bir kişi e, yine şeffaf aparey tedavisi olamayacak demektir.
Evet.
Bu genelde kemik erimesiyle ilgili olan şeyler olabilir.
Evet. Ee, peki e, bildiğim kadarıyla orto, ortodonti tedavileri bayağı bir uzun süreli tedaviler, uzun soluklu tedaviler, bazen e, yıllarca bile sürebiliyor. Bunlardaki kontroller nasıl, ne şekilde yapılmalı?
E, süre olarak baktığınızda bazen avantajlı oluyor şeffaf apareylerin, Invisalign tedavilerinin. E, bazen de öbürüyle hemen hemen aynı oluyor. Yani hafif ve orta derecedekiler biraz daha hızlı olabiliyor. Ama e, ortanın üzerindeki ağır vakalarda ikisinin süresi de hemen hemen yine aynı. Ama arada şöyle bir fark var.
Hı hı.
Şeffaf apareyler kullandığımız hastalarımızın çok zamanla ilgili bir derdi açıkçası olmuyor normal tel tedavisine göre. E, çok basit bir örnek vereyim. Atıyorum e, Şubat ayında mesela tel takmaya başladık hastalarımıza ve hastaların hepsine zaten biz ortalama bir buçuk iki sene sürecek diyoruz.
Hı hı. Evet.
Ama yaz geliyor. Tabii bu, bu yaz nasıl olacak bilemiyoruz. İşte insanlar Bodrum'a gidiyor, tatile gidiyor. E, hemen güneş çıktığı zaman özellikle kadın hastalarımız işte bu tel ne zaman, tedavi ne zaman bitecek diye evet sormaya başlıyorlar.
Rahatsız olmaya başlıyorlar, evet.
Veya özellikle de hani evlenecek olan kişiler e, düğün yapılacağı için tabii bu e, gelin için çok önemli bir şey. E, o fotoğraf çektirecek, video çekecek, görsellik de önem kazanıyor. E tabii orada bir strese giriyor ama şeffaf apareylerde şöyle bir özellik var. İstediğiniz zaman çıkartabiliyorsunuz. Yani haftada sekiz on saat e, bir şımarıklık yapıp e, tedaviye ara verebilir.
Yani çıkartması da kolay, evet.
Tabii bu sekiz on saati bölebiliyor. Evet, çıkartıyor ve yani imzasını atar, evet der ve ondan sonra da evlenir. E, akşam ertesi günde planı takmaya devam edebilir.
Tekrar takar.
Bu çok büyük bir lüks bence.
Peki. Rutin kontroller ne aralıklarla yapılıyor?
E, bu genelde değişiyor ama on beş gün veya on günde bir diyebiliriz.
Peki. E, son olarak öğrenmek istediğim e, Cihan Bey, e, diş çarpıklığı aslında yalnızca bir estetik problem mi yoksa bir takım fonksiyonel problemleri de beraberinde getiriyor mu? Bu konuda ne demek, e, ne düşünürsünüz, ne söylemek istersiniz?
Her ikisi de e, tabii ki hastalarımız için daha çok estetik kaygı ön planda. E, ama esasında baktığınız zaman hani tıbbi açıdan, sağlık açısından baktığınızda e, çapraşık olan dişlerin temizlenmesi daha zordur. Yani bir duvar düşünün, elinizde bir bez var. E, dümdüz bir duvarı, bir camı temizlemeniz her zaman daha kolaydır. Ama e, duvar girintili çıkıntılıysa, engebeliyse arada, derede bir sürü yiyecek artığı veya hani böyle kirli şeyler kalabilir. Bir
Enfeksiyona bir eğilim o zaman, değil mi? Bu da evet.
Aynen öyle. Yani diş eti iltihabına biraz daha yatkın oluyoruz. E, diş eti iltihabına yatkın olduğumuz zaman da bu sefer işte periodontal pro- problemler dediğimiz bu kemik erimesine gidebilir. Veya yiyecek artıklarını daha rahat, e, daha zor uzaklaştırdığımız için de çürük olma riski de artıyor tabii. E, bunun yanında eğer çok çapraşıklık olduğu zaman da düzgün bir kapanışımız olmadığı zaman da eklemlerimizde, çene eklemlerimizde zaman içerisinde dengesizlik oluşacağından e, çene problemleri de ortaya çıkabilir.
Evet. Cihan Bey, çok teşekkür ederiz verdiğiniz değerli bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Bir programımızın daha sonuna geldik. Sağlıkla kalın, mutlu kalın diyoruz.